Hepinize selamlar. Ben Altan. Bugün sizlerle birlikte Age of History Nazi Almanya serimizin üçüncü bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu serimizde ee, Ukrayna'nın ben askeri niye görüyorum? Ha, buraya asker getirmiş. Ondan görüyorum. Bu serimizde e, Nazi İmparatorluğunu kurmaya çalışıyorduk hatırlarsanız. Bak bu iki ülke, tamam mı? Birbirini çok fena yordu. İkisine de savaş ilan etsek nasıl olur? Bak bunu video öncesinde hiç düşünmedim. Yalan yok. Son düşünen kahraman olamaz. Özlü sözler nokta com. Polonya'ya da savaş ilan edelim. Polonya'nın ilişkileri, Polonya'nın ilişkileri bizimle nasıl, bizimle nasıl artmıştı görmüştünüz değil mi? on iki idi kırk ikiye yükselmişti ilişkileri ya. Keşke ama keşke şu savaşı önceden bir düşünseydim ya. Ukrayna savaşını. Avustralya'ya şu an aslında hiç gerek yok şu savaşa ama hiç gerek yok. Gerçekten hiç gerek yok. Ama hani geçen videoda bir söz verdik. Neticede bir düşünce, bir algı oluşturduk. O kadar boşuna gitmesin. Ee, yapalım. Yani ne olursa olsun neticede bu bir oyun. Her zaman dediğim gibi eğlenmeye çalışıyoruz. Ya zaten şu savaşta ben kaybedeceğimi düşünmüyorum. Bir tek beni Avustralya korkutuyor. Du o da artık korkutmuyor. Hani Polonya'dan ee, emindim. Polonya'dan gerçekten emindim. Şunu şuraya on binini çek. Polonya'dan neden bu kadar emindim? Çünkü hali hazırda zaten on üç yıldır savaşıyorlar. on üç yıldır birbirlerine hala çıkartma atıyorlar. Onu atıyorlar, bunu atıyorlar, şunu atıyorlar. Ben dedim ki yani bunlar mantıken bu kadar kendi birbirlerine çıkartma atıyorlarsa, ee, bunlar her halükarda şimdi bakalım şunu şöyle şöyle buraya yollayayım. Şunun yarısını buraya. Bunu böyle yollayalım. Bunu böyle yollayalım. Şununla şu geriye doğru gitsin. Şuraya gitsinler. Umarım orada bu arada toprak kaybetmeyiz. Ben çünkü Avustralya'yı çok bariz yendik diye bakıyorum. Ee, ki yendik de aynen. Şöyle şunları şurada birleştirelim. Biri şuraya net gelsin. Biri de hareket diyelim. Şuraya gitmesen. Sen ya yine oradan gitti, buraya gel. Ee, şimdi şöyle bir asker kaydırma işlemi yapalım.
Aynen. Ama buradaki ordularımız çok azaldı. Ee, o yüzden şuraya bir takviyeye çıkalım. Aynen. Bu burada bölünmesin daha. Gerek yok ona. Yani sabırla, yani bu kadar çok fazla hani savaş ilan edip ee, hızlı hızlı gitmemizin bir anlamı yok. Ee, hızlı işe <laughs> şeytan karışır derler. Şimdi şunu şöyle bir yapalım. Şunu da şöyle bir yapalım. Bu da buraya ee, gelsin. Direkt bunu buraya işgal etsin. Polonya buradan ilerliyor. Polonya benim şu an var ya ekmeğime yağ sürüyor. Orada zaten muhtemelen çok az bir askeri olacak. Onun en fazla en fazla beş bin askeri olsun. Ee, bunlar burada kalmasın. Bunlar buraya gelsin. Bu buraya gelsin. Şu Kiev'e gitsin bu. Bu da Kiev'e gitsin. Bu da Kiev'e gitsin. Kiev'de bir toplayalım askerleri. Heh, hazır hali hazırda gelmişken çıtı pıtı gidelim hemen şuraya. Yani bizi şu an en çok zorlayacak savaşlardan birisi buydu ama en büyük rakiplerimizden birisi de Polonya ve Ukrayna'ydı. Ee, bunları işgal ettikten sonra İsviçre'yi işgal edebiliriz. Sonrasında Avrupa ve İtalya icabına, icabına bakabiliriz. Ee, İsveç'te, İsviçre'de Danim- Danimarka'yı işgal etmiş. Finlandiya Norveç'i bitirmiş. İnanılır gibi değil. Yani Polonya orayı işgal ediyor. Ben Polonya'yı işgal ediyorum. Çok komik ya. Gerçekten çok komik. Dur ya, şu oraya gitmesin. Orada zaten asker yok. Şu şuraya gitsin. Yanlış bir şey yaptım. Ne yaptım ben? <laughs> Şunu şöyle yapalım. Şu denizlerden aslında şuraya bir çıkartma atalım. Avusturya, Avusturya'yı da resmi olarak dünya üzerinden silelim. Abi Türkiye hala gerçekten savaşta değil ya. Ya kimseyle savaşmıyor. Mesela İran savaş, İran'la savaşa girebilirdi. Rusya Çin'i bu arada yemiş. Keşke yemeseydi Çin'in. Çin yese daha iyi olabilirdi de. Bu da altı yıldır sürüyor. Ticaret. Dur, eyalet değil ya. Altın yollayalım da belki bir işe yarar. doksan üç bin altına ne bokuma verecekse onlar da. Olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi şu şuraya gelsin, şu şuraya gelsin, şunlar şuraya. Comeback attı. Hiç sıkıntı yok. Daha iyi. Şimdi dediğim gibi asker kaydırma işlemi yapıyoruz. Ee, hop. Bunlar Kiev'e gidiyor değil mi? <laughs> Biz daha Kiev'in oraya gelemedik. O adamlar Kiev'e Kiev'e mi? Ee, Kiev'e gidiyor. Şöyle arttıralım abi Saldırı, saldırılarımızı. Bu da Kiev'e gitsin.
Çok güzel oldu bu gerçekten. Çok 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 güzel oldu. Yani Ukrayna'yı Ukrayna Polonya savaşı şu an gerçekten en çok bizim işimize yaradı, biliyor musunuz? Burada hiç askerleri yok onların. Burada hiç askerleri yok hem de. Ee, şimdi benim orada ne kadar askerim var? Şunları şuraya bir çekeyim. Belarus'u işgal edebilir miyiz aslında? Dur bakalım. Sen oraya bir gitme dur. Aynen oraya gitme. Şöyle bu şurada bunları bir hemen yarıya böleyim ben hemen bir. Şuraya gitsin. Polonya'yı işgal ettik. Polonya'yı da resmi olarak kayıtlara geçirelim. Dünyadan silindiğini. Yani bu arada gerçekten Almanya'yı Nazi Almanyası gücüne geri kavuşturacağız gibi. Sadece e, Nazi Almanya'sından Be- Beyaz Rusya, Litvanya, şu e, Rusya'nın şu kısımları. Rusya'yla savaşa girer miyim bu arada bilmiyorum. Eğer Rusya'yla savaşa girersem İtalya'yı ve İsviç İsviçre'yi e, çoktan yok etmiş olmam lazım. Aksi takdirde yani bilmiyorum, Rusya'yla savaşa girmem beni çok yıpratır. Şimdi aynen bu buraya gelsin. Şu şuraya gitsin abi. Şu şuraya gitsin. Tamam mı? Burada zaten çok az asker var bunun. Şu da şurada bölünsün. Hiç beklemeden direkt Belarus'u da işgal ederiz. Şunlar şuraya gitsin. Oraya hiç gerek yok aslında ama neyse ya. Şurada sadece bir on beş binlik bir asker yollayayım oraya. Bu buraya gelsin. Ukrayna Savaşı'nı kazanacağımdan eminim. Sadece e, gereksiz gereksiz risk aldım. E, bu almış olduğum risk bana patlar mı? Ama şu otuz binlik ordum. E, almış olduğum o riski de temizledi diyebiliriz. Yani çok az, az askerle gitmiştim. iki binlik askerlerle gidiyordum. Hatta şu an burada bine bölündüm. Burayı biraz beklesem çok daha iyi olacak. Ee, boşu boşuna toprak kaybı yaşamayalım. Aslında az önce yanlış görmediysem yani öyle olağanüstü bir güçleri de yoktu. Hatta hiç beklemeye bile gerek yok ya. Aynen direkt Ukrayna işgalinden işgaline başlayalım. Şöyle şunu şuraya yollayalım. Şunu şuraya yollayalım. Şunu şöyle yapalım.
Bunlar burada zaten Ukrayna'yı da gel bitirirler dedim ve bitirdiler. yüzde yüz Ukrayna bir savaş. Ben Ukrayna'da bu arada çok az asker kaybettim. Yani Ukrayna'ya gerçekten çok az saldırdım. Yani tüm saldırdım, baş, saldırdım başarılı oldu zaten Ukrayna'da. Şaşırmadım. Ukrayna bunca yıllık ee, savaşında, on üç yıllık savaşında, Polonya ile olan savaşında tek bir şey kaybetti. Almanya'ya. Polonya'dan <laughs> çekildi. Şöyle biraz e, yatırım yapalım. Hızlı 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 hızlı. Ya ananı avradını. Bu yüzden asileri kapatacağım işte. Bu yüzden kapatacağım. Çünkü uğraşmak istemiyorum. Ee, asilerle. O kadar can sıkıcı ki yani. Bir boka yaradıkları da yok. Habire baş gösterip duruyorlar. Tek olayları can sıkmak ya. Anasının şeyi elli sekiz tane şey gördüm orada. Asi gördüm. Şuraya çıkartma yapalım. Şuraya da bir basalım. Şuraya da basalım. Allah'ım yarabbim, kırk beş tane bir de. Psikopatlar. Yani gerçekten ne gereği vardı? Boşu boşuna kendinizi öldürttünüz. Ee, şunlar şuraya dur. Yapamadım. Hı. İtalya seviyesinde hiç denk gelmemiştik değil mi asilere? İşte. Ben gene kurmayı unuttum. Muhtemelen on dakika geçmiştir ama yok ya. on dakika geç, on üç dakikalık kuruyorum bu sefer. Geçen yirmi altı dakika olmuş. Yarım saat olmuş neredeyse. Ee, çok da fazla şey yapmak istemiyorum. Videoları böyle dediğim gibi uzun tutmak istemiyorum. Ee, yani yemek yemelik tadında olsun. Tatlı mı tatlı videolar olsun. Afrika şey aslında Afrika sömürgeliğine de girebiliriz var ya bak. Ne zaman Afrika sömürgeliğine girmeyeceğim desem girmek istiyorum bir yerde. Ama fena da olmaz mı şimdi ya? Hı? Afrika'yı şöyle bir işgal etsek. Afrika'dan da ekonomi gelecek neticede, petrol falan filan. Şunları dur çekelim şu. Dur. Dur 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 dur. Hop. Ekonomi iyice sıçmışız ekonomik açıdan. Şöyle araştırmayı verelim. Hala otuz beş eyalet kaldı asimilasyon etmediğimiz, bir de hala bunlar da kaldı yani asimilasyon edemediğimiz. Onların da sebebi şey, orada ordularımız var diye. Ee, Asimilasyon edemiyoruz. Neyse. Belarus'a da savaş ilan edelim. Estonya'nın biz, Litvanya'nın biz olan görüşü sekiz. Litvanya'yı da alırız. Sıkıntı yok. Yani şu an sadece odaklandığım e, Belarus. Rusya'yı yavaştan çeviriyorum fark ettiyseniz. Çünkü Rusya'ya da bir savaş ilan edeceğim. E, hedeflerimden biri o da. Yani çünkü Rusya'nın da bir kısmını alıp barış müzakerelerinde hani masada e, Rusya'ya kaybettirmek. Bunu başarabilirsem çok iyi olur benim açımdan. E, şöyle yapalım. Şimdi şunu şöyle bir bölelim şurada. Şuraya bir asker yardım yapalım. Biraz hem bekleyelim. Orada gerideki ordularımız gelsin. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Gene asiler baş gösterdi. Ay anasını. Ne güzel abi, siz yoktunuz. Siz niye geldiniz ya? Ha güzel kardeşim, siz niye geldiniz? Çılgın mısınız siz? Kahraman mı olacaksınız? Ülke mi kuracaksınız? Ne yapacaksınız? Yani. Ne güzel uğraşmıyordum ben bunlarla. Bunlar gene türediler. Allah'ın belası herifler. Hayır, bir bokum kazandıkları da yok. Habire toprak kaybediyorlar. Yani sadece tek yaptıkları şey durup, durup böyle rahatsız etmek. Direniyorlar bir de ya. İnanılır gibi değil. Direniyorlar yani. Şunları şurada toplayalım. Şunları şurada toplayalım. Ordumuzu şuraya çekelim. Ordumuzu şuraya çekelim. Şunu da şurada birleştirip bunları da buraya çekelim. Belarus'u da topraklarımıza katalım. Yani Rus gerçekten ee, Nazi Nazi İmparatorluğunu bir tekrardan kuruyoruz yani şu an ya. Hatta kuruyoruz değil, kurduk sayılır. Uf, asimilasyon etmemiz gereken kırk tane toprak var. kırk eyalet var. Hadi bakalım. Bir sonraki seride bunları bu, şu, bu asilere ee, şey yapmak istiyorum, kaldırmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü yani gereksiz yere uğraşıp ee, sinirimizi bozmasınlar. Hani söylüyorum, daha sonrasında aa asiler çıkmıyor, niye çıkmıyor gibi bir aklınızda sıkıntı ol-, bir şey, düşünce olmasın. Onları kaldır, kaldırdığım zaman onlar bir daha çıkmayacak. Şuradaki denizdeki ordumuzu da şuraya çekelim. Hop, aldık onu da. Şimdi nüfus yatırımı. Savaşlarda çok fazla nüfusumuz gitti.
Gel güzel, güzel kardeşim. Sen, senle oturup oturup konuşmak istiyorum. Derdini bana bir söyle bakalım. Ne, nedir senin derdin mesela? Ne istiyorsun bizden? Neden? Neden varsın sen? Niye? Neden? Neden? Amacın ne? Ne gereği var yani? Lüzumu yok yani böyle şeylerin güzel kardeşim. Oturup konuşabiliriz yani. Ananı mı siktim ben seni ya? Alt tarafı ülkenizin içinden geçtim. Ne var yani bunda yani kardeşim? Sen de çok abartıyorsun bazı şeyleri yani. Gereksiz yere abartma yani kardeşim. Gereksiz yere abartma şunları. Şöyle. Heh, heh, heh. Aferin aferin aferin. Hala direniş gösteriyorlar. Çıldıracağım. Aferin. Çok iyi. Güzel. iki yüz elli binlikte ordumuz duruyor. Rusya Çin'in içinden geçmiş. Şöyle bir asileri destekleyelim. Harekat yok mu? Nasıl harekat yok? Asileri destekle, harekat yok. Asileri destekle, harekat yok. Asileri destekle, harekat yok. Bir tek bizde mi var bu asiler? Yani bir tek bizde o zaman yani bu asiler. Şunların istikrarı niye artmıyor ya? Yani şunların da istikrarını arttıralım çünkü onlar da e, birazdan asi çıkartacak. Şu bölgelerden net birazdan asi çıkacak ya. İki eyaletin şeyini yaptım. Heh. Burası yine kaldı. Ternopil. Çernobil mi burası? Ternobil. Ternobil. Heh. Çok iyi. Güzel. Şimdi biraz bekleyelim. Biraz bekleyelim. Ee, hem asimilasyon işlemlerimiz olsun. Ee, hem yatırımlarımızı yapalım. Şöyle şunu. Ha. Ne yok? Para mı yok? Para yok. Hala borca giriyoruz. yetmiş yedi bin oldu. Çok iyi. Teknolojik açıdan biz ne kadar gerideyiz? Hiç geride değiliz. Endonezya bize yakın. Uf, güzel, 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 güzel. Şimdi şunları da yapalım. Şimdi biraz teknolojik yatırım yaparız. Ee, hatta ekonomik yatırım yap... Allah'ım. Kafayı yiyeceğim ya. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Dersiz başımıza ders alıyoruz işte. Unuttum. Unutmasaydım. Yani şimdi önümüzdeki seride hangi ülkeyi yönetiriz bilmiyorum ama yöneteceğimiz ülkede asiler olmayacak. Onu baştan söyleyeyim. Kesinlikle benim milletvekili çek- Cumhurbaşkanı seçebilirsiniz çünkü asiler olmayacak. Yani Hayır bizi var ya hiçbir devlet yıkamayacak. Şu asiller yıkacak sadece, yemin ediyorum ya. Hiçbir devlet bizi yıkamayacak. Yıka yıka şu asiller yıkacak. Ona yanıyorum yani. Güzel. iki bin ordu olmuş orada. iki bin ordu basmışım bunlar yüzünden. Kim lan bu? Hindistan mı o? Hindistan'ın burada ne işi var oğlum? Vallahi <laughs> Hindistan... Hind... Kimle savaşta? Hindistan kimle savaşta? Rusya ile savaşta. Uuu. Lan aslında tam sırası ama. Güçsüzüm işte, yapacak bir şey yok. Araştırmaya biraz verelim. Biraz bekleyelim şimdi. Biraz araştırma yatırımları yapalım. İyi güzel, asiler şu an çıkmıyor. Kenarda köşede de çıkmasın da. İrlanda Portekiz'e karşı savaş açacakmış. Reddedelim. İtalya ile aramız nasıl bu arada? Oo, baya kötü. İrlanda ile aramız iyi. Şunlarla bir ilişkilerimizi geliştirelim de. İtalya'ya düşmanlar mı? Ne alaka ya? Nerede gene asi çıktı ya? Allah'ım, hazine mi boş? Allah. Neyse çok fazla yayılmadı. Tamam, sıkıntı yok. Of of. Ne güzel kardeşim. Almanya'nın içinde bir devlet kurabilmek bu kadar kolay mı zannediyorsun? Yani koskoca Almanya'nın içinde bu kadar kolay devlet kurabileceğini zannediyor musun? Seni ben barış müzakereleri. Gel şurada barışını imzala. Siktir git. Başka hangi ülkeyle? Madagaskar. Madagaskar gene bize bir savaş ilan etmişti geçen seride de. Sıkıntı yok. İlan edebilir. Ama bu ikisini fullleyebiliyor muyum? Fullleyemiyorum. Ben bunu az önce üç şey olarak gördüm biliyor musun? üç tane tık kalmış olarak gördüm teknoloji puanı. Şimdi ekonomik yatırım yapalım. Ha siktir. Hindistan. İs- isimler kafayı mı yedi? Makedonya Cumhuriyeti bana savaş mı ilan etmiş? Makedonya Cumhuriyeti.
Makedonya Cumhuriyeti ee, bana savaş ilan etmiş. Allah Allah. Anlıyorum. Olabilir tabii, niye olmasın. İşte fazla özgüvenin sıkıntıları işte şöyle arkadaşlar. E, bu kadar fazla özgüvenli olmayın. E, zira haritadan silinmesine sonrasında diğer ülkelerden medet ummayın. Yani biraz araştırmaya da para verelim de. <laughs> Çıldıracağım. Of. Yani bir bölüm gerçekten sadece asilerle uğraşacağız ya, belli oldu yani. Allah'ın belası ülke. Şey aman asiler. E mesela şimdi ne olacak? Ben seni kuşattım. Mesela son... Oha, burada da türediler. Gene türediler. Vay anasını satayım ya. Ya oyunu hiç oynanmaz hale getirdi şunlar ya. Şu an. Allah'ım çılgınlar ya resmen. <laughs> Romanya bana savaş ilan ediyor. Romanya bekle oğlum, seni de işgal ederiz. Sıkıntı yok. Yeter ki senin canın istediğini söylesen bana. Bunlarla niye uğraşmıyorum? Şu an oraya asker yardımı yapmak yani yapamam. Bir de iki dakika başı askerlerle uğraşıyoruz. Hani gerek yok. Gerek yok. Şu an e, uğraşmak istediğim şey açıkçası bunlar değil. E, yavaştan videomuzun da sonuna gelelim bu arada. Bir sonraki bölüm ne yapacağım? Onları da şurada hemen belirtelim. E, bir sonraki bölüm Pakistan buraya mı taşınmış diyecektim ki Özbekistan'ı işgal etmiş. Özbekistan değil mi, yanlış söylemiyorum. Bir sonraki bölüm abi Slovenya, Macaristan, Romanya, e, Moldova'yı işgal ederiz. Tamam mı? Bunları işgal ederiz. E, İsviçre'yi de işgal edebiliriz. Ve daha sonrasında Litvanya, Lestonya, Estonya'yı da Litvanya, Es- Letonya, Estonya'yı işgal ederiz. Böylelikle Rusya'yı da çevirmiş oluruz. O isimler kafayı yemiş. Bu ne oğlum? <laughs> Düzeltirim ben diğer bölüm. Ee, ve ondan sonraki bölüm İtalya'da işgal etme planlarımız olabilir ama tabii ki duruma göre. Oy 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 oy. <laughs> O kadar çok yoruldum ki. Şu asler beni o kadar çok yordu ki, evet. İyi günler oyunlara abone olmayı, like atmayı daha çok e, Nazi Almanya İmparatorluğu'nun gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Tabii ki like atmayı da unutmayın. Ee, başka hangi oyun videolarını görmek istiyorsunuz? Bunu da belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.